Orada görünenden çok daha fazlasını şu anda görüyorum. Hem de çok daha fazlasını. Birkaç bölüm izleyen varsa zaten gün batımı, gün doğumu benim en çok sevdiğim saatlerden bir tanesi. Genelde zaten fotoğraf ve e, video sanatçılarının en sevdiği saatler. Şu anda da altın saatler içerisindeyiz. Mavi saatlere geçiş yapacağız. Hayatımda ilk defa Tuz Gölü'ne geldim. Tuz Gölü'nde bir gün batımını izliyorum şu anda. Fotoğrafçı arkadaşlarımla birlikte geldim. Burada bir proje için bulunuyoruz. Burada bir video klip için bulunuyoruz. Verçenik videosunda, Verçenik yaylasına çıktığımda aslında aynı hisleri e, hissediyordum. Orada da aynı şekilde bu sessizlik, tabii arkadan biraz bir kamyon sesleri geliyor ne yazık ki. Çünkü arkada tuz fabrikaları var. Ama belli bir kesime gittikten sonra özellikle karşı tarafa geçtiğimizde full sessizlik vardı. Ve oradaki hissettiklerimiz muazzamdı. Sadece rüzgarın esintisini duyuyorduk orada. Sadece rüzgarın esintisini. Yani şu anda duyduk mesela kamyonun sesini. Ama hiç önemli değil. Şu anı yaşamak bile mükemmel. Tuz Gölü. Tamam, Tuz Gölü'nden biraz bahsedelim. Tuz Gölü'nde nadiren, şu anda Ekim ayının ortasındayız. Nadiren bulduğumuz bir su birikintisi var. Neden nadiren? Çünkü Ekim ayında yağışlar azaldığı için, yağışlar olmadığı için su birikintilerini bulmak oldukça zor. Şu anda drone, drone da uçuyor orada. Drone'dan da bir görüntü alacağız. Ekim ayında ne dedim? Yağışların çok az olduğu için su birikintisi bulmak zor. Buraya ne zaman gelmek gerekli? İlkbahar dönemlerinde. Tabii ki de bu ayda gelinmez mi? Gelinir. Çünkü bu ayda da gayet çekilebilir şeyler var. Aslında on iki ay boyunca her yerden her görüntü, her video, her fotoğraf çekilebilir. Önemli olan o anı o kareyle, o yaşanmışlıkla çekebilmek. Fakat buraya gelecekseniz eğer isteğinize göre daha fazla suyun olduğu bir zamanda gelebilirsiniz. Şu anda mesela biz Tuz Gölü'nü tam ortadan ikiye bölen bir yolun ayrımındayız. Bu yol ayrımı esas tesislerin, ana tesislerin olduğu bölgeden biraz daha farklı bir yerde. Aslında biraz daha keşfederek bulduk burayı. Tuz Gölü, pardon, tuz fabrikaları var burada. Tuz fabrikalarının içinden doğru geçerek Bozan Köyü'nden doğru geçerek aslında şu anda çok güzel bir görüntü çekiyor diye düşünüyorum oradaki drone.
Tuz Gölü fabrikalarından geçerek Bozan Köyü'ne gider gibi bir yol Tuz Gölü'nü ortadan ikiye ayırıyor. Ve şu anda Tuz Gölü'nün zannedersem tam ortasındayız. Eğer yağışlar daha fazla olsaydı, sular daha fazla olsaydı yolun her iki tarafı da ayna efektiyle aslında kapatılmış olacaktı. Bu da ne demek oluyor? Daha fazla ayna efekti, daha fazla yansıma efekti bizlere sağlayacaktı bu göl. Fakat şu anda bulduğumuz su birikintisi de gayet bizim işimizi görüyor. Veya flamingolar zamanında gelebilirsiniz buraya. Tam olarak mevsimini bilmiyorum. Videoda tekrardan üstüne flamingo mevsimini yazarım elbette. Şimdi burada çekim yaparken tabii ki bulutların olması daha fazla avantaj olabilirdi. Çünkü bulutlarla birlikte biz burada ne sağlardık? Daha fazla bir efekt koyardık. Yani suyun üstünde, aynanın üstünde daha fazla grafiksel yapıyı oluşturmuş olurduk. Bu bulutları da ne zaman yakalarız? Kümülüs. Kümülüs bulutlarını yakaladığımız zaman işte o istediğimiz top top bulutlarda bu aynanın üstünde tamamen bize çok güzel bir görsel sağlamış olacaktı. Kümülüs bulutları ne zaman ortaya çıkar? Mevsim geçişlerinde. Yani ilkbahardan yaza ve bu sefer de yazdan kışa geçişlerde kümülüs bulutlarını çokça görebiliriz. Ama en fazla göreceğimiz zaman ilkbahar zamanıdır. Kümülüs bulutlarını göreceğimiz zamanlar. Yani burada o top top bulutları görebilmek için bahar zamanında, ilkbahar zamanında gelebilirsiniz. Böyle bir çekimi yapabilmek için burada bu kadar beyazlıkta, bu kadar sonsuzlukta bir çekimi yapabilmek için gün ortasını çok tercih etmemenizi öneriyorum. Neden? Zemin beyaz. Zemin beyaz olduğu için güneş ışıkları direkt zemine vuruyor. Beyazdan yansıyor ve yansıyan ışık çok fazla bir beyaz renk ortaya çıkartıyor. Siz zemini dengelemeye çalışırken, ışığını dengelemeye çalışırken bu sefer gökyüzü daha fazla karanlık oluyor, karanlıkta kalıyor. O sebeple biraz daha mavi saatler ve altın saatlerde bu çekimleri yapabilmek tabii ki de her zaman dediğim gibi ışık dengesini kontrol etmemizi sağlar. O yüzden şu anda bizim de olduğumuz gibi bir altın saat ve şu anda mavi saate doğru geçtik zaten. Mavi saatlerde bu çekimleri yapabilmeniz oldukça etkileyici. Zaten ben konuşmasam bile şu anda e, görüntü her şeyi söylüyor. Gün güneşin batmasıyla birlikte şu anda sen de hissettin, şu anda sen de hissettin mi bilmiyorum, bir rüzgar esintisi çıktı ve o ayna efekti şu anda yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Burası İç Anadolu olduğu için güneş battıktan sonra Ekim ayında ısı oldukça düşüyor. Düştüğü için biraz tedbirli gelmeniz lazım eğer akşama kalacaksanız. Şimdi biz burada on beş yirmi dakika daha kalacağız. on beş yirmi dakika sonra biz buradan ayrılacağız. Ama gece saat üç dört civarında tekrardan geleceğiz ve bir Gökyüzü fotoğrafı, yani yıldızın, yıldızların fotoğrafını çekeceğiz. İkincisi de bu sefer gün doğumu için burada olacağız ve gün doğumu da bu sefer tabii ki de tam tersinde doğmuş olacak. Güneşin batmasıyla birlikte şansımıza şu anda ay da çıkmış durumda ama görüş açısı biraz düşük. Yani görüş açısı düşük ne demek? Şu anda şu anda gökyüzü biraz puslu. O yüzden ayı net bir şekilde göremiyoruz. Ama ben tam da çıkarken birkaç karesini aldım. O fotoğraflar biraz daha netti. Ve buraya gelmişken bir sürü fotoğraf çektik. Yansıma fotoğrafları, ayna fotoğrafları, gün batımı, mavi saatler ve ay fotoğraflarını çekmiş olduk. Yani landscape ve manzara fotoğraflarını da burada tamamlamış olduk. Aynı zamanda videolar da çektik. Hem kameradan hem drone'dan. Oldukça güzel, zevkli ve keyifli bir bölge. Siz de eğer buraya Tuz Gölü'ne gelirseniz tesislerden öte aslında bu yöreyi biraz daha kendinizin keşfetmenizi öneriyorum. Çünkü herkesin gittiği yerler biraz daha kirli. Şu anda mesela zemin biraz daha pembemsi, biraz daha temiz ve beyaz. Bu temizliği gösteriyor. Ama biz tesislerin oraya gittiğimizde çok daha kirli bir zeminle karşılaştık. Neden? Çok fazla insan girip çıkıyor. O yüzden de kirlenmesi çok normal. Evet, şu anda biz çekimimizi tamamlamışken yavaş yavaş toparlanalım ve gece çekimlerine hazırlanalım. Gece çekimleri için de başka bir bölümde buluşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.